Hepinize merhaba. Bugün Roblox'un kapanma sebeplerini, yani o saçma veletleri gözetleyeceğiz. Her neyse. Evet, şimdi aklımıza direkt kimdi lan ismi? Bir isim vardı. Han kanalın sevgilisi var ya, bir ara saçma saçma videolar paylaşıyordu. Dur. <laughs> Spoiler'a gireceğiz. Kübra Nisa abla. Kübra Nisa abla, yanlış yazamadım ya. Kübra Nisa abla bir aralar sapıkça videolar paylaştı ve sonra da bence bu da bir tabii şimdi düzeldi. Şimdi düzelmesi güzel bir şey. Aklıma hiç kanal gelmiyor. Mesela şöyle diyelim. Roblox sevgili yazarsak ne çıkar? Labs. Ha bak mesela şu.
Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik istemeye, bağlı bir
Roblox Ela mesela. Roblox Ela neden? Görüyor musun? Böyle salaklar yüzünden kapandı bu. Bu abiyi ben de evet, bu abiyi ben de seviyorum. Sorun yok, o normal bir insan. Bak şu mesela bozok. Bakın neden? Neden böyle bir video çekme gereği duydun? Ömer boş. <laughs> Abi gündem nerede gündem? Heh, şu Bunny Bloxy bu kim ya? Bir de yabancılarla mı yapılmış bunu? Kıyafet kodları. Ha bak böyle. Roblox Ela, bunu az önce gördük ya. Shorts videosu paylaştı. Tuğba Arı işte. Böyle sapıklar yüzünden yaşıyoruz bu cehennemi. Tabii bu ben kullanabiliyorum. Neyse ya şey. O yalnız 999 bin hatırlama. Güzel epik bir şey yeter. Sev olanım mı bak? Bozok yine bozok. Görüyorsun. Chris Game. Burada insanları kötülüyorum ama geliyorlar. Bak beni kandırdı dedi de kesin aldatmalar. Bak bak. Bak saçmalama bak, yatak geleceğiz. O kadar kurgulu belli ki bak. Şurada adam görüyor mantıken. Salak olamaz herhalde. Azadılmak.
Eyvah basıldık. Görüyorsun işte. Bu ne kardeşim? Ayıp değil mi? Bence direkt Brookhaven yasaklanması lazım diyemem. Ben de kullanıyorum ama öyle birisi değil. Hiç sorgulamayın. <laughs> Ya boş verin işte. Ama cidden ayıp. Bu ne kardeşim? Bak Kübra Nisa'nın bir saçma bir şeyi daha. Fakir vs zengin. Yani bu abla. Bu abla troll çekiyor. Bunda sorun yok. Bu aklı dengesi yerinde. Para ver, seni seviyorum. İşte bu ne? Takipçimle düğün yaptım. Nurdesine aferin. Yani başka konum yok hocam. Neden? Evleniyor. Neden? Sevgiler. Bak. Bunu <laughs> bir dakika, konu kaydı. <laughs> Sevgili Roblox aşkı bak. İşte Roblox TV, Roblox TV, Roblox TV, Abdulz. Neden? Neden böyle bir şey çekmeyi gerek bulunmuyoruz? Mesela bu ne kanka? Sonra aşk, Roblox helal yine bu abla. Bunny Bloxy, <laughs> Belinay. Neden buna gerek duydunuz? Neden? Yani başka konu yok muydu? İşte bu insanlar yüzünden kapattılar. Bir de uğraşmamışlar bile bu dizi. Bu. <laughs> Adam mistik bir konuşma yaşandım. Bak oynamaya bile üşeniyorlar yani. Bu üşenme değil aslında. Bu sanata ilgisi var da sanatınızı böyle kullanmayın. Sanatınızı ne bileyim birisinin moderatörü olun. Değil mi? Onlara da ama böyle video çekmesin işte. Sesini paylaşıyor. Ne saçma şey. Zorba aşk. Bu ne? Bu ne? Yok ya, bu kadar yeter bana bugünlük. Bu kadar mistiklik yeter. İşte gördünüz iğrençlikleri. Roblox yani açılsın isterim arkadaşlarım da hep oynarım da bu gidişle olmaz gibi gözüküyor. Ama inşallah açılır. Çok sıkılıyorum. Buraya Roblox'a bir hashtag açın eğer Twitter <laughs> kullanan varsa hashtag Roblox açılsın. <laughs> Neyse, iyi günler dilerim. Benim konuşmam bu kadardı. Böyle abuzalar gibi olmayın. Yani diyecek bir şey yok. Bay bay.